Vay anasını lan. Kovan girişini bul. Bu değil mi işte?
Aldı. Çocuklarımı aldı götürdü. Ben iyiyim. Bende bir sorun yok. Kendimi iyi hissediyorum. İyileşiyorum. Doktorlar böyle dedi. Fakat onları aldı.
Ablacığım çok özür dilerim ama her yer hastalıklı olmuş. Dur, gitmeden önce buraya bir bakalım. Abo, her yer hastalıklı.
Ve burada VIP'lere gerçekten de uygun şekilde hizmet edildiği görülüyor.
Doğru yolu mu buldum lan yanlışlıkla? Evet. Herkes ölmüş. Ya da hastalıklı.
Temizlik dahice değil. 2 yıl önce Arjantin'deki dana krizini düşün. Ya da geçtiğimiz yüzyılda İngiltere'deki deli dana salgınını. Sorun hayvanları öldürmek değil. Bu iş kolayca halledilir. Asıl sorun atıkların ne yapılacağıydı. Milyonlarca çürüyen leşi ne yaparsın? İşte Seflerin bu soruya bulduğu yanıtı görüyorsun. Bizi yok ediyorlar. Parçalara ayırıp çevreye zararı neredeyse sıfıra indiriyorlar. Örnek alınması gerek.
Kafayı yemiş bu adam.
Ay ananı. Tamam. Yani şu yukarıya çıkacaksak ve merdiven yoksa şurayı kullanacağız mecburen. Ay ananı. Neredeyim lan ben? Peki şöyle yapsak. Tamam, tırmanmıyor. Şuradan olmadı. Ya böyle zor yerler var ya, çok sinir ediyor beni ha. Heh. Çıktım. Şimdi sıçtınız. Tamam. Belediye binası.
Evet, görüyor musun? Hepsi aynı biyolojik kütle işlem sisteminin bir parçası. Hangi amaçla? Bu güzel bir soru.
O siktir.
İğrenç mi? Evet. Ama aynı zamanda büyüleyici.
Adam asker yapmış kendine. Bunlara. Hastalığı bu mu yaydı o zaman? Ne var lan, ne var? Katalizörlerin hepsini toplayacağım. Adam kendine asker yapmış. Kafayı yemiş.
İşim var dedim.
Video çekiyorum da ne oldu?
Seda geldi.
Ha, Seda mı geldi?
Ha, 5 dakika şey yap.
Tamam. Birazdan sonlandıracağım videoyu.
Peki niye o zaman savaştırıyorsun beni bunlarla? Sen hala ölmedin mi lan? Şuradaki katalizör bitti değil mi? Aa yok, bitmemiş. Merhaba. Seni gelecek seni. Katalizörleri hemen şey yapmam lazım. Bu ne? Ha. Duvar arkası için. Tamam. Şimdi E'ye bas. 1560 katalizör toplamışız. Gizli harekat var. Yakınlık alarmı. Gizli harekat açalım. 560 kaldı. Geriye kalanlar da bayağı toplamamız gerekiyor yani. Biri mi sıkıyor bana, anlamadım. Vay şerefsiz vay. 100-100 topluyoruz. Güzel.
Şuradaki mermiden bir daha alsak yok mu? Yok. Tamam, şuradan devam edelim. Demek salgını bu yayda.
Burası Özgür Milletin Radyosu. Devletin şimdi ne yaptığını bilmek ister misiniz? Pekala. Eğer sizin vergilerinizle alınan silahlı haydutların şehrin her yanını sarması sizin için yeterli değilse, şimdi caddelerde başıboş dolaşan ve muhtemelen kontrolden çıkmış olan son teknoloji askeri donanımlar ilginizi çekebilir. Medya engelini ve cep telefonu kapsama alanı kesintisini aşarak bize
Böyle yürüyen bir makine gibiydi. Hani şu eski Yıldız Savaşları filmlerinden, Dünyalar Savaşı filminden çıkmış gibi. Üç ayaklı, bir acayip çalış. Her şeyi
Oğlum bu ne? Oo. Bu ne böyle?
Şimdi bulunduğun yerden yaratıkların yapısının açıkta kalan bazı ögelerini görebiliyor olmalısın. Lockhart'ın pilotlarının bugün vurduğu gemi yer üstünde bir yerlere yanaşmış olmalı. Bir kule ya da siloya benzer bir şeyler ara.
Ah bir sniper'ım olaydı iyi olurdu ya. Arkamızdan yemiyoruz değil mi? Oğlum çok ateş ediyorlar ya.
Evet. Mermimiz bitmiş bulunuyor.
Etrafına bak arkadaş. Şu ekolojiye bak. Kesinlikle vaktimiz geçileri ziyaret etmek için. Herhalde en fazla bu kadar olur. Keşke daha çok vaktimiz olsaydı.
Benim mermiye ihtiyacım var ya. Bakalım. Şunu açabiliyoruz. Bunu da al. Bunların hepsini açacağız tek tek. Benim mermiye ihtiyacım var. Ne yapacağız? İnşallah buralarda bir yerde mermi bölümü vardır. Yok gibi ama. Oğlum tek tek yıkıyorlar. Yok ediyor. Koş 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 koş. Gizli gizli sızacağız böyle. Mermi yok. Oğlum bildiğin yok ediyorlar lan. İyi. Bu iyi oldu. Sniper'a gerek yok. Pompalının da mermisi az oluyor genelde.
Alsak mı ki? Ha? Pompalı daha mı iş görür? 10 mermi diyor oğlum ya. 10'a 10. Gerek yok. Böyle böyle gideceğiz. Ananı sikeyim, o ne lan? Abi kocaman canavar yaratmış. Piç. Yaptığın şeye bir bak ya. Ha, hassas nokta. İyi. 500 nano katalizör. Çok iyi. İşte bu. Bana böyle şeylerle gel. İnşallah bir mermi noktası daha vardır. Sanki bir tane daha çıkacakmış gibi karşımıza. Koş koş koş. Aldırış etme, koş. Evet.
Ucuz dünya bağlamları kullanmaya çekiniyorum. Çünkü bunu yaparsam Nathan Gold'a benzemeye başlayacağım. Ama burada uğraştığımız şey büyük olasılıkla böcek yuvası gibidir. Bu tünellerdeki yaratık sayısı yüksek gibi görünüyor. Reeves ve adamlarını bul. Metroya indiklerinde onları kaybettim. Ama kendine dikkat et evlat. Oradan tek parça çık.
Kovan merkezine saldır. Telsiz sesi duyuyorum. Ne oldu oğlum?
Nano görüş devrede.
Gerek yok ki nano görüşe.
Nano görüş devrede.
Nereden yiyorum lan? Kafaya nişan alırsam tam isabet gidiyor. Tamam. Dur şimdi. Önce buraya bir bakalım. 1260. O büyükler 5000 falan veriyor. 16.000, 12.000, 4000, 10.000. Öyle gidiyor. Ha, bunları açarız ya. Basit bunlar. Zaten çok öldüreceğimiz için basit bunlar.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Ne gibi? Aa, Siper miper alıyor. Bir de geliştirmiş şerefsiz. Bana mermi yuvası lazım bana. Ha. Keşke başka bir şey isteseydim. Çok iyi. Gel gel buradayım gel. Kafa mafa atıyor la. Şeye falan bak. Tiplere falan bak. Kafamı... Yok. Bu daha iyi. Kafa mafa atıyor. İki tane tehlike var orada. Bunlar katalizörler lazım oluyor. Evet, burayı arıyordum. Güzel oldu. Hadi gidelim. Ne oluyor? Oo.
Burası Özgür Melek Radyosu. Hala boynu şehirde kısılıp kalmış olanlar için buradayız. Sizler için var. En son şaşırtıcı ve yaygın inanışa göre Pokibar'ın
Kayıt noktasına ulaşıldı diyor.
Bak bak. Bir de kocaman kocaman gösteriyor. Bak Allah'ını seversen. 20 katabiliyor mu?
Adamlarım iletişimlerinin neden kesildiğini açıklıyor. Ummuştum ki. Neyse boş ver, sonuçta savaşta kaybettik. Hepimiz fedakarlıklar yapıyoruz. Bak bakalım, tarama düzeneklerini bulabilecek misin? Neyle uğraşacağımız konusunda bize biraz bilgi verebilir.
Evet. Taktiksel seçenek dediğine göre şöyle gitsek daha makbule geçer gibi.
Mitchell Reeves. Tara Strickland'i saymazsan çalışanlarımın en iyisiydi. Senden aldığım bilgiye bakılırsa spor döngüsü hareketsiz seviyelerde duruyor. Bunu düzeltmemiz gerekecek. Buralarda bir yerde uyarıcı tetikleyiciler olduğunu tahmin ediyorum ama neye benzediklerini hiç bilmiyorum.
Spor kanalını yok et. Spor silosuna gir.
Evet.
Uyarı. Patlamak yakın.
Mükemmel. Şimdi seni merkez yapının içine sokmamız gerekiyor. Reeves ve takımının iletmeyi başardığı şemalara baktığımda o tüplerden birini patlatıp yırtabilirsin. İçeri girmek için ortaya çıkacak bu yırtığı kullanabilirsin. Yapıdaki zayıflıkları görmeye çalış.
Evet.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Muhteşem değil mi? Devasa bir mercan ekolojisi gibi. Bu yaratıkların bir okyanusta evrimleştiklerinden şüphe edebilir miyiz?
Spor kanalını sabote et.